Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 4 Haziran Cuma. Arabi aylardan 23 Şevval 1442. En yüce olan ve karşılık beklemeden bol bol veren Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih ederim. Bir ayet. Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Nisa Suresi. Bir hadis. Allah'ım ümmetim için günün erken vakitlerini bereketli eyle. Amin. İçki haramdır. Çünkü içkinin pek çok zararı vardır. İçki insanlar arasına düşmanlık ve kin sokar. Kur'an-ı Kerim'de içki ile kumarın zararlarından söz edilirken, şeytan içkide ve kumarda ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Maide Suresi buyrulur. İçki insanı aklının başından alır. İnsan sağlığını da olumsuz şekilde etkiler. Mide ve akciğer gibi iç organlarda yaptığı tahribat ile vücudun çalışma düzenini bozar. Büyük ölçüde can ve mal kaybına sebep olan ve pek çok kimsenin sakat kalması sonucunu doğuran trafik kazalarının bir kısmı alkollü araç kullanmaktan meydana gelir. İçki sinir sistemini bozarak cinayetlere varan kavgalara yol açar ki içki aile hayatını da felce uğratır. Kişinin aile ve çocuklarını ihmal etmesine ve bu yüzden boşanmalara kadar varan aile huzursuzluklarına sebep olur. Bunun içindir ki Peygamberimiz içkiden sakının, çünkü o bütün pisliklerin anasıdır buyurmaktadır. Vesselam.